Bir an. Ve her şey değişebilir. Ansızın dengenizi mi kaybettiniz? Sakin kalın, hemen bir yere tutunup oturun veya çökün. Bu, kontrolsüz bir düşüşü engelleyebilir. Eğer düşüş kaçınılmazsa kendinizi koruyun. Önce başınızı koruyun, çenenizi göğsünüze doğru çekin. Kollarınızı içeri alın, bilek kırıklarını önleyin. Sertçe yere çarpmak yerine darbe gücünü dağıtmak için mümkünse yan tarafınıza doğru yuvarlanmaya çalışın. Yere düştükten sonra hemen ayağa kalkmayın. Bir an durup vücudunuzu kontrol edin. Şiddetli bir ağrı, bilinç kaybı veya kafa travması belirtileri varsa derhal yüz on ikiyi arayın. Unutmayın, her denge kaybı ciddiye alınmalıdır. Altta yatan nedeni öğrenmek için mutlaka bir uzmana danışın. K B B, nöroloji veya dahiliye. Sağlığınız için adımlarınızı bilinçli atın. Güvende kalın. Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutmayın.